Yok abi yok, mezardan çıkmış mı?
Bize sıkıyorlar abi.
Ya giremiyor gerizekalı içeri.
Ya.
Aa biri bana sıkıyor, çok kötü.
Safe.
Karşıda Cumhur abi. Adam var kulede, adam var kulede, adam var kulede, adam var.
I got you. Get ready to move.
Çıkma çıkma oraya çıkma. Kulede ve onun yanında adam var.
Bu ne abi? Yani oradan bizi süper.
Paraşüt atlayacak. Aha atladı atladı arkamıza. Buradan gelecek.
Oo beni aldılar abi. Çok zor durumda kaldık ya. Armor yok ya bir de. Pat diye düşüyoruz.
Şeyin arkasında var.
Bit of body armor here.
Aman be kardeşim, beni nereden gördünüz ki şeyin içinde ya?
Ha çık. Allah Allah.
Yürüyün gidin gerçekten.
Adam gördüm.
Rally here.
Şurada işaretledim yarısında abi.
Abi canım gidin işinize, görüyorsunuz beni ya. Mümkün değil biliyor musun beni bulmaları? Sesim bile çıkmadı yani. Ayıp ya, vallahi ayıp ya.
Buradalar.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Öldürdüm birini.
Bak bir tane supply run bu arada şey yaptım ama
Biri de burada, biri daha burada.
Biri daha var.
görüyorsan.
Biri de şurada.
I'm on that contract objective.
Hakan maskesi falan varsa al abi, hiç düşünme.
Yok abi yok.
O iki takım işte görüyorlar bak abi.
Ananı avradım abi. Her yerdeler ya.
Biliyorlar onlar, görüyorlar ama şeyde görüyorlar onlar.
Her yerdeler ya.
Radarda görüyorlar. Demin benim mümkün değil beni alması yani demin.
Ulan var ya.
Beni anlaması, orada olduğumu anlaması mümkün değil. Bak bilerek gidiyor Eren sana şu an.
Of.
Bak.
Abi geliyorlar yukarıdan.
Arkanda abi. Down ol artık abi ya. Baksana adam geliyor ya. Bakıyor ya.
Oy team bak team bak team bak harikasın. Terse gitti olay, terse gitti olay.
Got a long run ahead of us.
Beyler.
Get moving.
Ah sepet sepet sepet.
Beyler üç kişi kaldı rakip.
Aynen supply run Eren.
Ay süpersin süpersin.
Harikasın. Gençler supply run'ı iyi tamam.
Havadayız abi, havadayız.
Havadayız havadayız. Ben onları görürsem işaretleyeceğim ama.
Ah siktir be. Son anda öldüm be.
Abi kuleye kuleye in, kuleye in.
Kuleye mi konalım?
Evet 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 içine gir kulenin.
Lan!
Son anda öldüm be.
Şurada herif.
Nerede abi işareti?
Adam işaretleyeceğim abi, dikkat et.
Bak bak şurada arkada.
Burada adam, arkanda abi adam. İki kişiler. İki kişiler Cumhur abi dikkat et.
Kulenin dibindeler ya. Ben kulenin içindeyim şu an. Alabiliyor muyum ben? Alıyorum.
Kalk kalk içeri gir içeri.
Ben kulenin tam içindeyim abi. İçinde de değilim.
Karşı çatıya atlayacağız. Karşı çatıya atlayacağız.
Aynen öyle atlayacağım ben de.
Dikkat edin ama gözükmeyin şeylere.
Cumhur abi devam ettiler.
There. I've got movement. Mid caliber here.
Aralara bir yere girin abi. Şu ajanda var ya aşağıda.
Ya işin kötü yanı bizde silah yok, onlarda var ya.
Ha.
Bize küçülüyor, komple bitiyor.
Eğilin abi, onlar içeride. Bak balkon var ya Hakan, en kötü oraya atla. Gözükmeden.
Birebir de al alırlar Hakan.
Çok eğil abi. Adam gördüm gördüm. Çok iyi. Ölecek ölecek. Eğil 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 eğil. Adamın kasketi var mı? Bir bak bakayım Hakan. Neyse tamam, sıkıntı yok. Bak solda ses geliyor. Sağda sağda. Altta. Hah orada.
Öldürdüm.
Bu kadar.
İşte bu be.
İşte bu be.
Tamam.
Bravo beyler be.
Oh, şu dandik silahlarla aldılar ha.
Oh. Vallahi billahi. Süper beyler. Doğurandan Allah razı olsun.
Çok güzel oldu ya.
Oh be.
Şerefsizler benim öldürdüm.
Allah süper.
Ya beni öldüren bu ya. Ya şansı o kim aldıysa Güver sen mi aldın o şeyi?
Ne?
Kontratı. beş bin liram vardı.
Evet ben aldım, ben aldım.
Hakan'a bin beş yüz lira aldım.
Aynen aynen. Aynen. Ben hatta Eren supply run almadım. Sub secret aldım. İçinden supply run çıktı. Genelde supply run çıkıyor zaten.
Evet işte.
Güzel oldu ya supply run muhabbeti.
Kazandım.
Vallahi nefis.